Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Bugün ve önümüzdeki hafta gelecekler sızmaya başlandı. Bugün gelecek ikonlar açıklandı. Ayrıyeten Konami'den sürpriz bir açıklama var. Önümüzdeki hafta mor kart oyuncular geri dönüyor. Uzun süredir mor oyuncular gelmiyordu. Mobile önümüzdeki hafta mor kart oyuncular gelecek. Fakat bugün gelen ikonlara bir bakalım. Bayern Münih takımı ikonları açıklandı. Hemen isimleri göstereyim. Oliver Kahn, Beckenbauer ve Elber. Gelen isimler bunlar. Ben Bayern Münih'i gördüğümde gözlerim hemen Rummenigge'yi aradı. Ne yazık ki Rummenigge eklenmemiş. Ben Rummenigge'yi çok isteyen birisiydim. Kadromda da yoktu. Hiçbir zaman da çıkaramamıştık. Keşke o da gelse diyordum. Ama gelen isimler bunlar. Siz de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ve sürpriz olan gelişmeye geçelim. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın neredeyse hiç mor kartı yoktu. Aylardır gelmiyordu. Ve önümüzdeki hafta yüksek seviyeli bu oyuncular gelecek. Hemen bakalım kimler gelecek? Genç starlar gelecek. Haaland'lı, Davis'li, Ansu Fati'li, Sancho'lu bu genç yıldızlar yazın gelmişti. Ne zaman gelmişti? Ta Temmuz ayında. Aynı oyuncular yine gelecek arkadaşlar. Seviyeleri az sonra göstereceğim. Ayın yirmi dokuzunda gelecekler. altı Aralık'a kadar, yani bir hafta duracaklar. Sınırsız top açma hakkımız olacak. Şurada hemen göstereyim cümleyi. Bu temsilci istediğiniz kadar çok sayıda kullanılabilir. Elimizde ne kadar myclub parası varsa o kadar top açılımı gerçekleştirebiliyoruz. İsimlere bakalım. İngiltere milli takım oyuncuları geliyor. İngiltere'den Sancho, Haaland geliyor. Davies, Ndidi, Henderson, Ansu Fati, Rice, Zinchenko, Fofana, Aruha, Musiala. Seviyeler çok yüksek. Az sonra göstereceğim. Bitmedi. Yine pazartesi günü Avrupa'dan oyuncular geliyor. Bu da yirmi dokuzunda gelecek. altı Aralık'a kadar duracak. Daha öncesinde gelmişti. yirmi üç Ağustos'ta gelen oyuncular bir daha geliyor. İsimlere bakalım. Sergio Busquets var. Immobile, Sterling, Alaba, Modric, Sommer, Eriksen, Pogba, Bonucci, Stones, Patrick Schick. Burada benim en çok dikkatimi çeken isimler Alaba, Sterling. Tabi Pogba da var. E, doksan beş seviyeyi görmekteydi. En yüksek seviyeli futbolcu Sterling. Hemen pazartesi gelecek oyunculardan bazılarının seviyelerine bakalım arkadaşlar. Önceki paketin seviyelerine bakalım. Çünkü şurada çok yüksek seviyeli futbolcular var. Başta Haaland olmak üzere. Buradaki oyuncuların seviyelerine bir bakalım. Davies doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor. Sol bek oyuncusu. Özellikleri bunlar. Çok hızlı bir futbolcu. Hız doksan dokuz, hızlanma doksan dokuz, dayanıklılık doksan altı. Maç sonu çok rahat getirebilmekte. Hücumcu bek. Hücuma çıkmayı seven oyun tarzına sahip. Alçaktan pası, yüksekten pası da seksen ve üzerinde. Devam edelim. Ndidi doksan beşe kadar çıkıyor. Defansif orta saha.
Şut gücü doksan bir. İki ayağını kullanabilmekte. Sıçrama, top kazanma özellikleri çok yüksek. Pasları da var seksen beş ve üzerinde. Agresiflik, defansif farkındalık da gayet güzel. Hızı da seksen sekiz, hızlanma seksen bir. Ön libero e, stoperlere çok yakın oynuyor. Hemen onların önünde stoperlere, ikili stopere çok yakın oynamakta. Devam ettiğimiz zaman Ansu Fati yüz seviye görmekte. Haaland gibi o da en yüksek seviyeye çıkan futbolcu. Sol açık oyuncusu. Birçok özelliği çok yüksek. Ofansif farkındalık, bitiricilik. Say say bitmiyor. Şimdi tek tek saymayalım arkadaşlar. Çok yüksek değerlere sahip. Hız hızlanması doksan dokuz. Pasları da var. Falsosu da doksan bir. Verimli kanat oyun tarzına sahip. E, sahanın birçok farklı yerinde de yine yüksek seviyelerde oynayabilmekte. Devam ettiğimiz zaman Henderson kaleci, Manchester United kalecisi. Geçen sezonda epey forma şansı bulmuştu. Geçen sene De Gea kötüydü ama bu sene De Gea çok iyi performans sergiliyor. Ama kalecilik özelliklere baktığımızda da doksan altının altında bir kalecilik özelliği görmüyoruz. Gayet güzel hücumcu kaleci. Rice var. Rice'ı ben çıkarmıştım. Bir süre kullandığım, uzun süredir de kullanmıyordum. doksan yediye kadar çıkıyor. Defansif orta saha. Şut gücü seksen altı. Kafa sıçrama, defansif fark, top kazanma iyi seviyelerde. Agresifliği doksan dokuz. Pasları var. Hız hızlanması çok yüksek değil. Yok edici oyun tarzına sahip. Top kazanma konusunda çok istekli bir oyun tarzı. Zinchenko doksan dört. Sol bek oyuncusu. Özelliklerine de hemen şöyle bir bakalım. Hızlı bir şekilde geçelim. Çok üstünde durmaya gerek yok. Hız hızlanma değeri de yüksek değil. Burada Davies var. Çok dikkat çekiyor. doksan sekizlik sol bek. Fofana doksan yedi. Stoper oyuncusu. Hemen özelliklerine bakalım. Sıçrama, defansif farklı, top kazanma çok yüksek seviyelerde. Kafası düşük seksen yedi. Agresiflik doksan iki. Hız çok yüksek bir değerlerde stoper oyuncusu için. Hızlanma seksen sekiz. Fiziksel temas dayanıklılık da bayağı iyi. İyi olduğu özelliklerinde epey olduğunu görmekteyiz. Oyun kurucu oyun tarzına sahip. Araujo ben çıkarmıştım. Barcelona maç değerlerinde çok seçmiyorum ama seçersem kullan, kullanırdım diyordum. Epeydir de kullanmadık. Özelliklerine bakalım. Defansif farkındalık, top kazanma, agresiflik doksan değerlerin üzerinde. Sıçraması doksan sekiz, hızı doksan, fiziksel temas doksan altı. Öyle çok yüksek seviyelerde değil ama iyi özelliklere de sahip. Oyun kurucu ve Musiala çok yüksek seviyeli futbolculardan bir tanesi. doksan dokuz süper yedek özelliği de var. Almanya milli takım maçları de kullanabiliyoruz. Eğer milli takım maçları gelmeye devam ederse. E, Bayern Münih'in genç yıldızı. Özellikleri çok iyi. doksan dokuzluk bir oyuncu. Birçok özelliği harika.
Pası var, falsosu var. E, hız hızlanması gayet yüksek. Dayanıklılığı seksen beş. Maça başladığımda maçın sonunu getiremiyordum. Ben Mussolini'yi çıkarmıştım. E, oynattığım maçlar da oldu. Maça onunla başladığımda maç sonunu göremiyorduk. E, oynadığı pozisyon gereği de çok fazla koşuyor. Artı yaratıcı oyun kurucu. Geriye de fazla gelen bir futbolcu. Git gel yaparken ne yazık ki yorulmakta. doksan dakikayı çıkaramıyordu. Ama süper yedek özelliğine sahip, oyuna sonradan dahil ettiğimizde form durumu bir tık daha yükselecek. Ve Sancho. Sancho geçen sene Dortmund'da olduğu için kulüp selection'larda gelmiyordu. Tek milli takımla gelebiliyor. Haaland gibi. Bu kartı doksan dokuzu görmekte. Ee, çok güzel bir oyuncu. Ben doksan yedilik kartını çıkarmıştım. Özellikle de İngiltere milli takım maçlarında çok kullanıyordum. Harika özellikleri var. Ama iki, zayıf ayağı yok ne yazık ki. Hız hızlanması doksan dokuz, alçaktan pası doksan yedi, falso gibi değerleri var. Verimli kanat oyun tarzına sahip. Ve en çok dikkat çeken isim Haaland. Kulüp selection'larla gelemiyor. Dortmund takımıyla Konami'nin anlaşması olmadığı için tek gelecek yöntem milli takım. Ve Norveç milli takımıyla geliyor. E, oyuncusu olarak geliyor. Taraftar seçimi olarak yüz seviyeyi görmekte. Ben çıkaramamıştım. O kadar da şansımızı denedik ama çıkaramadığım oyuncu. Harika özellikleri var. Ama zayıf ayak kullanımını bir olduğunu söyleyebiliriz. Sol ayağını da öyle bir kullanıyor ki her şekilde kullanıyor. Füze gibi şutlar çekmiyor. Normal kartı bile çok iyi. Kafasının seksen iki olduğunu söyleyebiliriz. Boyu uzun, sıçraması da var bir de üstüne. Hız, hızlanma, fiziksel temas, dayanıklılık. Aslında çok fazla anlatmaya gerek yok. Haaland harika özelliklere sahip. Ben normal kartını bile birçok maçta kullanan bir ismim. Çünkü süper yedek özelliği var Haaland'ın. Yedekten oyuna girdiği zaman e, form durumu bir tık daha iyi olmakta. Form durumu ne kadar iyiyse bu özelliklerin o kadar üstüne çıkıyor oyuncular. Devam edelim. Ayrıyeten Sterling vardı diğer grupta. O grupta benim en çok dikkatimi çeken iki ismi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok da hani uzatmamak adına. Sterling doksan sekize kadar çıkmakta. Ee, kanat oyuncusu, hızlı bir oyuncu. Ben severim. Bitiricilik ve şut gücü doksanın altında. Hız hızlanması doksan dokuz. Dayanıklılığı yüksek. Pasları da var. Falsosu düşük. Oyun tarzı verimli kanat. Bir de Alaba. Belki istenecek oyunculardan bir tanesidir. Alaba stoperde, sol bekte, defansif orta sahada birçok farklı yerde oynayabilmekte. doksan altı ama dediğim gibi joker futbolcu, her yerde kullan. Çünkü her şeyden var bu adamda. Free kick bile atabiliyorsunuz. Her şey var. Özellikleri iyi. Bütün özellikleri iyi diyebiliriz. Falsosu, duran topu, yüksekten pası, alçaktan pası. Defansif özellikleri doksan bandının üzerinde. Hız, hızlanma.
Oyun kurucu oyun tarzına sahip, sahada birçok farklı yerde oynayabilmekte. Arkadaşlar dediğim gibi bugün gelen ikonlar Bayern Münih, e, Konami tarafından yapılan açıklama bunlar. İnşallah bir değişiklik olmaz olmaz diye düşünüyoruz. Mobil için gelecek bunlar. yirmi dokuzunda pazartesi günü iki farklı mor kart oyuncuları olacak. İnşallah en çok istediğimizi en az myclub parasına düşürebiliriz. Bunlar için myclub parasına ihtiyacımız var. Sınırsız top açma hakkı olacak ve bir hafta duracaklar. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.